Selam arkadaşlarım. Ben ikinci video alışverişimi yapıyorum arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben böyle bir patates aldım. 1 kilo. Böyle şeker aldım arkadaşlarım. Böyle şey aldım. Bisküvi, çerez gibi bir şey. Akşamları güzel oluyor arkadaşlarım. Hülya yine bir sürü alışveriş yaptı. Getirene kadar canım çıktı. Canım arkadaşlarım. Böyle soğan aldım. Böyle yeşillik aldım. Öldüm arkadaşlarım. Domates aldım. Benim olmaz olmaz içeceğim arkadaşlarım. Ben bunları çok seviyorum. 8 bir tane bedava. Tavuk aldım arkadaşlarım. Yemek için güzel oluyor. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Bunu işte böyle tavada yapıyorsunuz arkadaşlar. 15 dakika kaynatıyorsunuz. Burada şeyleri var. Görüyorsunuz. Listesi var. Bunlar çok lezzetli oluyor arkadaşlarım. Akşam kahvenle güzel oluyor. Böyle tavuk aldım. Çok güzel nazar. Ben size diyorum arkadaşlarım. Ben video yaptığım zaman beni ezberlediniz artık. İlla Hülya bir şey düşüyor. Bak. Gördünüz mü? Yine bir şey düşürdüm. Nazar diyorlar arkadaşlarım. Boş ver, alıştık artık. Neyse ben onları sonra toplarım. Bak nazara geldim. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Hepsi bir yere düştü. Böyle bir yumurta aldım. O da yere düştü. Nazar değdi. Boş ver. Böyle kendime 4 tane çekirdek aldım arkadaşlarım. Böyle toz ekmeği aldım. Benim olmaz olmazım Ostern yumurta bayramı Almanların. Bunlar eski çerezlerim de her yere döktüm arkadaşlarım. Başıma gelmeyen kalmıyor ki, ne yapayım. Böyle pasta aldım. Bu tarafa geçelim arkadaşlarım. Böyle içecek aldım, kakao. Toz şekeri aldım. Benim olmaz olmazım balık. Biliyorsunuz balık hastasıyım. Karadenizli olacağım da balık sevmeyeceğim arkadaşlarım. Benim memleketimi biliyorsunuz arkadaşlarım. Of, öldü Hülya, canı çıktı canı. Bakın arkadaşlarım, böyle şey aldım. Peynir aldım. Peynir pardon, kafam gitti. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Salata aldım. Ostan çikolatası aldım. Şeker aldım. Bu kadar alışverişim arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Cansınız. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki sizi tanımışım. İyi ki varsınız. Sizi öpüyorum. Ciao Bella.